Minecraft'taki yağmacıları biliyoruz. Peki ya korsan yağmacıları hiç duymuş muydunuz? İşte bu Minecraft'taki ilk korsan yağmacının hikayesi. Heh, heh, ne oluyor be? Of baba ya, yine neden sabah erkenden uyandırıyorsun beni? Gerçekten sıkıldım artık ben sabah erken uyanmaktan. Vallahi bak.
Oğlum, artık hazırlık yapmamız gerekiyor. Biliyorsun ki köylüler bize düşman ve demir golemlerini bizim kulelerimizin üstüne salmaya çalışıyor.
Ya tamam baba, anlıyorum. Köylüler bize düşman da ama artık ben sıkıldım bundan ya. Hem ben köylülerden nefret etmiyorum ki. Onlar da benden etmesin. Neden bütün yağmacılardan nefret ediyorlar?
Biliyorum oğlum, genelleme yaparak bütün yağmacılardan nefret ediyorlar. Ama sana bir şey söyleyeceğim. Maalesef ki bu böyle olacak ve hiçbir zaman değişmeyecek. Neyse, kendine gel ve hızlıca yanımda ol. Seni dışarıda bekliyorum oğlum. Eğitime gitmemiz gerekiyor.
Babası oğlunu eğitime katılması için zorlamıştı. Fakat o eğitime hiç katılmak istemiyordu. Çünkü ne bir köylüyle ne de bir demir golemle savaşmak istiyordu. O iyi kalpli bir yağmacıydı. Şuna bak ya, resmen babam tarafından eğitime katılmaya zorlanıyorum ama ben gerçekten sıkıldım bu işlerden. Ben kimseyle savaşmak falan istemiyorum. Hem ben köylülerle dost olmak istiyorum. Demir golemleri de çok seviyorum. Eğer bunu buradakiler bilirse gerçekten beni öldürür. Neyse gideyim şu eğitime ya. Zaten zırvadan ibaret, başka hiçbir şey değil. Şunlara baksana. Eğitim yapıyorlar. Çok saçma ya, çok saçma. Gerçekten ne yapacağımı bilmiyorum. En sonunda kaçıp gideceğim zaten buradan. Yağmacı falan olmak istemiyorum da. Babamın hatırı var. Babamı çok seviyorum. O yüzden onu asla bırakmak istemiyorum. Hey baba, baba. Ne yapıyorsun? Eğitimi mi izliyorsun?
Oğlum dur sus oğlum dur sus. Şimdi herkes duyarsa göreceksin. Kızacaklar bize, yapma lütfen. Hey! Siz ikiniz neden ses çıkarıyorsunuz sürekli? Bildiğiniz eğitimi bozuyorsunuz. Sen çocuk artık eğitime katılmayacaksın. Çünkü başarısız bir yağmacısın ve çok konuşuyorsun. Şimdi git buradan.
Nasıl yani? Artık eğitime katılamayacak mıyım?
Hayır, katılamayacaksın. Çabuk git buradan.
Baba bir şey desene ya.
Ya lütfen oğlumun kusuruna bakmayın. Gerçekten oğlumun kusuruna bakmayın ya. Hayır, eğitime falan katılamayacaksın. Çabuk git buradan.
Tamam be, giderim. Başlarım sizin eğitiminize. Hadi ben gidiyorum. Bir daha da gelmem asla buraya. Baba sen de sakın peşimden gelme. Allah'ım ya Rabbim ya, şunlara bak. Gerçekten sinirlenmeye başladım. Bir daha asla bu köye gelmeyeceğim. Ben yağmacı falan değilim bir kere ya. Yağmacı falan değilim. Bunların köyünde de işim yok bu saatten sonra. Gideceğim, kendi hayatımı kuracağım. Neymiş öyle köylülere saldırmak falan filan. İstemem istemem, hiç gerek yok. Küçük yağmacı usta yağmacıya çok sinirlenmişti ve köyden ayrılmaya karar verdi. Fakat küçük yağmacı başına geleceklerden habersizdi. Onu çok kötü şeyler bekliyordu. Daha önce de hiç tek başıma hayatta kalmadım. Hiç ormana bile gitmedim. Hep yağmacı köyünde durdum. Neyse bakalım, birazcık survival hayat bize bence iyi gelecek.
Öncelikle gece ısınmamız için bir tane kamp ateşi yapmam lazım. O yüzden odun toplamakla başlayayım. Küçük yağmacı gerekli itemları yapmak için odun toplamaya başladı. Ve akşam ısınabilmek için kamp ateşi yapmak istiyordu. O yüzden ona bir kömür de lazımdı. Ve kömürü toplayarak hedefine ulaştı. Eyvah, gece de oluyor. İlk günümü burada geçireceğim için çok korkutucu geliyor bana. Ben gerçekten korkmaya başladım. Ama neyse ki kamp ateşim var. Sonunda kömür toplayıp kamp ateşi yapabildim. Çalışma masasını da şurada bir yerde unuttum. Nerede olduğunu bilmiyorum. Neyse gideyim şimdi kendime güzel bir yer bulayım. Ondan sonra da şu kamp ateşini koyup güzelce karnım acıktıktan sonra iyice birazcık elma yiyeyim. Sonra da geceyi burada geçirelim bakalım, ondan sonraki günler ne olacak bilmiyorum. Artık yağmacı değilim ve küçük de değilim, biliyorum bunu. Artık gece olmuştu ve küçük yağmacı kamp ateşini koyarak ısınmaya başladı. Geceyi zorla geçirecekti. Çünkü daha önce hiç survival yaşamda tek başına kalmamıştı. Her zaman birisiyle beraberdi. Of ya, karnım da acıkmaya başladı. Bir de bu kamp ateşi olmasına rağmen iyice üşümeye başladım ben. Neyse şu elmaları yiyeyim de belki birazcık karnımı doyurur. Oh be, birazcık karnım doyurdu da karnım çok hızlı acıkıyor. Bilemedim ya, ben bu ormanda kalmasam mı? Bana göre değil gibi sanki buralar ya. Ben en iyisi sabah olduğunda köyüme geri döneyim. En azından orada güzel yemekleri yiyorum. Ayrıyeten de böyle kamp ateşine falan maruz kalmama gerek yok. Kendi evimde uyurum mis gibi ya. Pişman oldum vallahi survival hayata geldiğim için. En iyisi ben sabahtan döneyim. Küçük yağmacı köyünden ayrıldığı için çok pişmandı. Ve sabah olunca köyüne geri dönmeyi planlıyordu. Fakat köyüne geri döndüğünde hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Oh be, artık sabah oluyor. Artık köyüme dönme vakti geldi. Bir an önce gidip babama sarılmak istiyorum. Vallahi ben bu survival yaşamda bir daha asla kalmam. Şimdi gideyim de şu güzel köyüme bir bakayım ya. Küçük yağmacı ormanı terk ederek köyüne doğru yol almaya başladı. Fakat hiçbir şeyden haberi yoktu ve köyüne geldiğinde gördüğü manzara karşısında şoka uğradı. Bütün köyü talan olmuştu ve her yer yanıyordu. Hayır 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 hayır. Benim köyüme ne oldu böyle? Ne oldu böyle baba? Babam neredesin? Neredesin? Herkes gitmiş, herkes gitmiş. Hayır ya, olamaz olamaz olamaz. Öldü mü herkes? Ne oluyor? Aa baba, baba, baba ne oldu sana? Baba çabuk benimle konuş. Ne oldu sana? Söyle bana, söyle.
Oğlum çabuk kaç, kurtar kendini. Köylüler köyümüze gelip her yere saldırdılar. Demir golemlerle beraber yağmacı köyünü mahvettiler. Ben de artık yaşayamıyorum. Muhtemelen öleceğim. Artık hiç takatim kalmadı. Lütfen terk et burayı ve git buradan. Ah.
Hayır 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 hayır. Hayır hayır ya hayır. Bütün köyüm yandı. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım ben? Olamaz, babam da öldü. Olamaz olamaz olamaz. Evet, köyü terk etmem gerekiyor. Yapacak bir şey yok. Herkes gitmiş ya. Herkes gitmiş. Ne yapacağım ben ya? Of. Küçük yağmacı hızla koşarak köyden ayrıldı. Fakat intikam yemini etmişti. Çünkü hiçbir şey eskisi gibi değildi. Bunu bize yapan o köylülere göstereceğim. Şu hale bak ya. Babam da yok artık ve bir köyüm bile yok. Tek başıma kaldım. Ne yapacağımı hiç bilmiyorum.
Ama eminim ki kendimi güçlendirdikten sonra o köye gidip o köyleri mahvedeceğim. Tüm köylüleri yakacağım ve hepsini öldüreceğim. Görecek onlar. Görecek onlar. Küçük yağmacı bütün Minecraft dünyasını dolaşıyordu ve günler geçtikten sonra çok güzel bir şey keşfetti. Karşısında bir korsan gemisi vardı ve batmıştı. Ama bu gemi onun kaderini değiştirecekti. Oha oğlum, şuradaki korsan gemisine bak be. Kesinlikle burada bir şey olduğuna eminim. Batmış. Herhalde terk edilmiş. Gideyim şu köylüleri öldürmek için elimden gelen her şeyi yapacak bir item bulayım. Hem ben değişmek istiyorum zaten. Bütün itemlarımı da kaybettim. Aa, şurada bir tekne var. Hemen hızlı hızlı gidebiliriz. Gideyim de şurada ne var bakayım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Vallahi kesinlikle umduğumu bulacağımdan eminim. Hadi bakalım gidelim şuraya şöyle. Küçük yağmacı gemiye ulaşmıştı ve koşarak hızla içeri girdi. Fakat dışarı çıktığında artık o bir başkasıydı. Çünkü o bir korsan yağmacıydı ve köylülerin eceli olmak için geliyordu. Hızlıca o batık gemiden ayrılarak köye doğru yol almaya başladı. Ve işte sonunda onun tüm ailesini katleden köylülerin köyünü bulmuştu ve saldırmak için hazırlandı. <laughs> Sonunda buldum köyü. Gelin bakalım köylüler, şöyle evinizi yakalım. Hemen sizi de yakalayayım, tek tek öldüreceğim. Al bakalım, al bakalım, al bakalım şöyle. Hadi sen de öl, sen de öl şöyle, sen de öl, sen de öl, sen de öl. Hadi bakalım. Tamam, şimdi ne yapıyoruz? Sizin köyünüzü yakıyoruz. Alın bakalım, bütün köylerinizi yakacağım. Alın bakalım, al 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 al. Al, bütün köyünüz yanacak, hiçbir şeyiniz kalmayacak. Benim köyüme ne yaptıysanız hepsinin cezasını çekeceksiniz. Küçük yağmacı istediğine ulaşmıştı. Ailesini katleden o köylülerin köylerini mahvetmişti ve köylüleri öldürmüştü. Fakat o artık küçük yağmacı değil, bir korsan yağmacıydı. Ve bu burada bitmemişti. Çünkü o önüne gelen bütün köylüleri ve köyleri mahvedecekti. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.